Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk on soru dediğimiz kısımdan bir soru çözeceğiz. Sorumuz çok zor değil ama bazen bu tip sorular gözden kaçabiliyor. Ee, başlayalım bakalım sorumuz ne diyormuş. X ve Y doğal sayı olmak üzere diyor. Tamam. X ve Y doğal sayıymış. Bize bir eşitlik verilmiş. Buna göre y'nin kaç olduğunu soruyor. Eşitliğe bakalım bir. Y küp artı sekiz yüz doksan dokuz eksi xy bölü x'in on olduğunu söylüyor. Önce şöyle bir hamle yapalım. Bakın y küp artı sekiz yüz doksan dokuz burada. Bir de eksi xy var. Ben bu eksi xy'yi ayrı olarak böleyim. E, yani eksi y diye dışarı taşıyayım. Şunu söylüyorum. Şöyle yazacağız. Y küp artı sekiz yüz doksan dokuz bölü x eksi y eşittir on haline getirdim. Hatta bu y'yi de karşıya atalım. Ne olur? E, y küp artı sekiz yüz doksan dokuz bölü x eşittir on artı y. Bu x'i de şöyle çarpan olarak gönderelim. Çarpı x dedim. Bu da gitti. Bakın bir de bu on artı y'yi buraya bölen olarak atmak istiyorum. Neden bölen olarak atacağım? Şimdi anlayacağız. Bakın ne, ne olacak? Y küp artı sekiz yüz doksan dokuz bölü on artı y eşittir x haline geldi. Yani x'i yalnız bıraktık. Ee, şimdi bakın ne fark ediyoruz? on artı y payda da payda ise y küp artı sekiz yüz doksan dokuz var. E, y burada, y'nin küpü mevcut. on burada ama onun küpü eksik. Yani ben yukarıyı bine tamamlayayım. Oradan tahmin edeceğiniz üzere küp açılımı yapacağım. E, bine tamamlamak için de yüz bir ekleyip yüz bir çıkaracağız. Şöyle devam edelim. Ne diyorum? Şunu diyorum. Y küp artı bin e, eksi yüz bir bölü on artı y eşittir x haline geldi. on artı y eşittir x. Şurayı dediğim gibi ne şekilde yazacağım? Şöyle yazacağım. E, y e, artı on çarpı ne oluyordu? İşte y kare e, eksi on y artı yüz. Tamam. Bir de eksi yüz bir var. Unutmayalım. Eksi yüz bir bölü aynı şekilde y artı on. Ne yapacağım? Bu sefer de bu kısmı y artı ona böleceğim. Burayı ayrı yazacağım. E, tabii bu x'e eşit. Yani şöyle yazacağım. Şöyle gösterelim. Ne olacak? Y artı onlar gittiğinde şurada sadece şey kalacak. E, y kare eksi on y artı yüz eksi yüz bir bölü y artı on. Tamam. Bu neye eşit oldu? X'e eşit oldu. Şimdi bakın ne biliyoruz? X bir doğal sayı, Y de bir doğal sayı. E şuraların hepsi ne oldu? Zaten doğal sayıdan cinsinden. E o zaman ne yapacağım? Burada e, rasyonel bir şey bırakmamam lazım. Yani y artı onun yüz bire bölünmesi lazım. Bunun için de e, ben ne biliyorum? yüz bir bir asal sayı. O zaman iki ihtimalimiz var. Y artı on ya bire eşit olacak ya da y artı on yüz bire eşit olacak. E bire eşit olamaz. Çünkü buradan eksi dokuz gelir. Ama bizim x ve y'miz doğal sayı. Bu ihtimal gitti. Demek ki sorumuzun cevabı y kaça eşitmiş? doksan bire eşitmiş.
Dediğim gibi e, bu tip bir soru çözmek istedim. Pek atmadım galiba bu tipten. E, o yüzden bulunsun istedim. E, sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Başka bir soruda görüşmek üzere.